Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sonoyuncu titanyum çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz 700 abonem var, bir tane videom var arkadaşlar diyeceksiniz, biliyorum. Bundan önce de ben YouTuber'luk yapıyordum arkadaşlar. Ama bir nedenle kapattım. Kapattım değil de ara verdim. Sonradan kanalın içeriğini değiştirdim arkadaşlar. Bütün videoları sildim. Oyun kanalı açtım arkadaşlar. Çekilişe katılma şartlarınız: kanala abone olup videoya like atıp aşağı yoruma katılıyorum ve oyun linkinizi yazın arkadaşlar. Şöyle 3 yılayım kaktüs, bir de şurada karpuz var arkadaşlar. Bir tek değil, bir de bunun altında piston sınırını geçmiş, piston sınırında karpuz var arkadaşlar. Bir de 131K çekiliş yapacağız arkadaşlar. Artı elmaslar, altınlar, zümrütler, demirler falan. 3 kişi kazanacak arkadaşlar. Birincisi kaktüslü kazanacak. Böyle 4 cülayımı. İkincisi 131K'yı. Üçüncüsü de böyle elmasları falan hepsini alacak arkadaşlar. Başladım arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.